Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, en iyi YouTube ekipmanları, YouTuber ekipmanlarını inceleyeceğiz. Hangisini almalıyız, hangisini e, daha kalitelidir onlara bakacağız. Şimdi ilk önce e, arkadaşlar müsait yani isterseniz kameramızdan başlayalım. Şöyle e, kopyamızı çekelim. Şöyle bakalım. Kameramız Canon dört bin arkadaşlar. Şöyle bir kamera, fiyatı fazla. Neden? Çünkü dolar uçtu. Ne yapalım arkadaşlar yani. Dolar inince bunların fiyatı da iner. Yani bu mark, ya bu kamera çok iyi bir kamera. Yani alacaksanız bunu ömür boyu kullanırsınız. Yani ömürlük şeyleri gösteriyorum ben size. Şöyle e, kameramız bu arkadaşlar. Bayağı kaliteli zaten görüyorsunuz. Şöyle fiyatı da yani çok ama e, söylediğim gibi bayağı kaliteli bir şey kamera. Zaten dört virgül yedi yıldız almış yani oradan da görebilirsiniz. Şimdi diğer kameramıza geçelim arkadaşlar. Diğer kameramız neymiş? Micro case, micro case mi öyle bir şey. Şöyle bakalım arkadaşlar. Diğer kameramız bir webcam arkadaşlar. Ee, yüz seksen, bin seksen p e, çekim yapabiliyor kalitede, bin seksen p kalitede. Eğer oyun videoları çekiyorsunuz, çekiyorsanız arkadaşlar bu tam sizlik, tam size göre, fiyatı da ucuz zaten. E, bayağı iyi bir kamera söylediğim gibi. E, yani webcam'inizin, bilgisayarınızın webcam'ini oraya takıyorsunuz bunu. E, yani çok iyi bir kamera bu da dediğim şekilde, yani oyun videosu çekmek isterseniz bundan alın derim. Şimdi e, arkadaşlar şeyimize geçelim, mikrofonumuza geçelim. Mikrofonumuzu da şöyle Rode N T. Arkadaşlar bu da çok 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 kaliteli bir mikrofon. Bundan alırsanız ömür boyu kullanırsınız, hatta belki torununuza bile verirsiniz, yani o kadar diyeyim. Yani zaten bakın standı da var. Yani çoğu YouTuber zaten bundan kullanıyor. Bunun da fiyatı yüksek ama kaliteli. U S B'si de varmış. Yani gördüğünüz gibi bayağı kaliteli ürünler. Şu şekilde göstereyim. Böyle. Şimdi diğer e, isterseniz diğer mikrofonumuza geçelim arkadaşlar. Diğer mikrofonumuz da şöyle. Bu, bu da bayağı iyi bir mikrofon arkadaşlar. E, bu hatta beş yıldız almış. Fiyatı biraz pahalı ama gerçekten çok iyi ekipmanlar bunlar. Bakın standı da var. Yani bayağı iyi, bayağı bayağı iyi.
Yani abartmıyorum. Çok iyi. <clears throat> Eğer imkanınız varsa bundan kesinlikle alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havalı da. Yani çok güzel bir mikrofon. Ee, şimdi ucuza geçelim arkadaşlar. Ee, ucuz ama kaliteli bir şey mikrofon. Neydi? Ee, H M sekiz yüz müydü? Arkadaşlar diğer mikrofonumuz e, B M sekiz yüz. Şöyle yazalım arkadaşlar. Bunu, bu mikrofon zaten çoğunuz biliyordur. Çünkü çok yaygın bir mikrofon. Ee, ucuz ama kaliteli. Gerçi bu yani yüz yetmiş dokuz yüz seksen T L de o kadar ucuz değil ama yani işinizi görür. E, bayağı iyi bu da. Zaten bakın yıldızından anlarsınız. Fiyatına göre bence çok iyi bir mikrofon. U S B'si de var. Yani pamuğu da var. İşte ne bileyim standı falan her şey var. Yani her şey size geliyor. Ücretsiz kargoymuş. Bundan imkanınız varsa dediğim gibi kesinlikle alın arkadaşlar. Bu gösterdiğim ekipmanları kesinlikle alın arkadaşlar. Bayağı iyi ekipmanlar. Ee, yani bu, eğer bu ekipmanlardan alırsanız kanalınız bayağı büyür. Yani çok kaliteli çekimler, çok kaliteli, her şeyiniz kaliteli olur. Yani kalite fışkırırsınız, öyle diyeyim. Yani abartmak, abartmayayım o kadar da yani. O da yani o kadar da büyümeniz size bağlı. Ee, şimdi softbox'a geçelim. Softbox. Aa, niye yavaş yazdım? Şimdi softbox'umuza geldik. Softbox. Ne garip isim, neyse. Ee, şöyle ikililerden önereceğim ben size arkadaşlar. Mesela ikili olanlardan şu, mesela şu veya şu. İkisinden birini alın arkadaşlar, fark etmez. Mesela şu. Yani ikili olsa bence daha iyi olur arkadaşlar. Mesela şuna bir bakalım. N on bir nokta com'dan. İki, ikili softbox. Bunu genellikle fotoğrafçılar kullanıyor. Yani softbox'u daha iyi, daha kaliteli çekim yapmak için. Ee, bunu ve YouTuber'lar da kullanıyor. Şu bu aralar böyle YouTuber'lar falan bayağı kullanmaya başladı. O yüzden e, bayağı satılıyor. Ee, ikili softbox öneriyorum size arkadaşlar. Buradan yani bu galiba e, bir tane şey var, bir tane duyu var. Bunlardan işte stand da geliyor size böyle tripodla falan. Bunlardan e, tabi ışığı ampul, ampul kalitenize göre de değişebilir arkadaşlar. Onu da şimdi şimdiden size söyleyeyim. Yani sadece softbox yeterli değil ışık için. Yani ampulünüzün de kaliteli olması lazım. E, bunu da buradan size söyleyeyim. Haberiniz olsun. Başka bir başka softbox önerim var mı? Tekli alacaksınız diyelim ki. Diyelim ki tekli alacaksınız. Şuraya yazalım softbox dört duy. Heh. Şöyle Çıktı mı? Mesela bu. E, eğer tekli alacaksanız arkadaşlar, şöyle yani küçük araştırma yaptığınızda zaten karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Yani bulması kolay. Yani bundan da kesinlikle alabilirsiniz. Yani ikisi de aynı şey, aynı yani değeri aynı, hatta belki bu biraz daha iyidir. Ama yani istediğinizden alın arkadaşlar. Yani bütçenize göre bundan da alabilirsiniz, diğerinden de alabilirsiniz. Facecam koymazsanız ama hiçbirine gerek yok. Sadece e, mikrofona gerek var. O kadar. Mesela benim gibi ben şu an e, facecam yapmıyorum ama eğer isterseniz tabii ki de facecam'ler gelebilir arkadaşlar. E, bu da gördüğünüz gibi beş yıldız almış. E, yani almak isterseniz tekli, yani tek bir tane almak isterseniz bundan alın. Eğer ikili almak isterseniz de az önce gösterdiğimden alın arkadaşlar. Mikrofon, kamera önerilerimizi de yaptım. Arkadaşlar e, başka söyleyecek bir şey yok. E, kendinize iyi bakın. E, tabii eğer işinize yaradıysa kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu videoya. E, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.